Evet sevgili öğrenciler, bugün size açı nedir, çeşitleri nedir bunlardan bahsedeceğim. Birkaç örnek verip dersimizi bitireceğiz. Şimdi açı nedir? Açımız iki tane ışınımızın, pardon başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışınımızın birleşmesiyle oluşan şekle ben açı diyorum. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşmesiyle oluşan şekle açı denir diyorum. Şimdi ne diyeceğiz? Başlangıç noktaları aynı. Şurası birinci ışınımızın başlangıç noktası. Şu şekilde bir ışınım var. A B ışını. Bunun başlangıç noktası aynı olan bir farklı ışınım daha var. Şöyle bir çizelim. A C ışını. Bunların birleşmesiyle oluşan şekle ben ne diyormuşum? Açı diyormuşum. Peki açıyı nasıl isimlendiriyorum? Bakın üç tane noktam var. Bu üç tane noktadan bir tanesini seçelim. Mesela C'yi seçtim. Ve açı üzerinde hareket ettiriyorum. C, A'ya geldim. Devam ediyorum. B'ye geldim. O zaman diyorum ki C, A, B şeklinde isimlendirebilirim. Hemen bir şapka takıyorum üzerine. Bir sonraki isimlendirmem B, A, C. B, A, C. Peki ben A noktasını seçsem nasıl isimlendireceğim? A, C, B yapsam aynı doğrultu üzerinde gidemiyorum. O zaman sadece ne diyoruz? A noktası, yani A açısı olarak gösteriyorum. Burası ne? Başlangıç noktasıydı zaten. Devam edelim örneklerimize. Şimdi birinci örneğimiz. Açımızın adı. Neydi açımızın adı? Bir nokta belirliyorum. S, L, M. Aynı doğrultuda ilerledim. S, L, M açısı. M, L, S açısı. Ve en sonda ne diyeceğiz? L açısı. Peki açının kolları nelerdir? Kollar nedir? İki tarafa açılanlar. O zaman birinci ışınım, ikinci ışınım bunun kollarını oluşturur. Başlangıç noktası ne? L, M, L, S. Yani açıyı oluşturan ışınlara ben aslında ışın, açının kolları diyorum. Açının köşesi. Açının köşesi nedir? Başlangıç noktalarıdır. L. Açının ölçüsü kaç derece burada açımın ölçüsü? yüz yirmi derece. Peki ben bunu nasıl sembolle gösteriyorum? Başına M harfi koyup açımın ismini yazarsam Ölçüsünü göstermiş oluyorum. Bu kadar. İkinci sorumuz da aynısı. Pekiştirelim. Açımızın adı nedir? P R S açısı. P R S açısı. S R P açısı. Ya da ne diyorum? Sadece R açısı. Kolları nelerdir? Oluşturan iki doğru parçası. R, S, özür dilerim, iki ışın ve R, P. Açının köşesi nedir? Başlangıç noktasıdır R. Açımızın ölçüsü nedir? altmış derece. M, P, R, S açısı altmış derece. Bazı kitaplarda bu M harfi yerine S harfi de koyabilirler. Bu ikisi de doğrudur. Devam ediyoruz. Şimdi geldik açı çeşitlerine. Şimdi üç temel açı çeşidimiz var. Birincisi dik açı. Dik açıyı bilmemiz çok önemli çünkü dik açıdan diğerlerini de bulacağız. Şimdi dik açı dediğimiz şey açımızın derecesi doksan derece olacak. Ve doksan derece olacak. Ve başka hiçbir şekilde başka bir açı yok. Sadece doksan derece olan açılara ben ne diyorum? Dik açı diyorum. Ve bunu ben şu şekilde de sembolize edebilirim. Geldim dar açıya. Dar açımda bakın doksan dereceden nasıl yararlanıyorum. Şu benim doksan derecelik açımdı ama dar açı diyor ki ben diyor doksandan daha küçüğüm. Daha küçük olan herhangi bir açıya ben ne diyeceğim? Dar açı. O zaman şunu diyebilir miyim? Sıfırdan doksana kadar olan bütün açılara ben dar açı diyorum. Mesela örnek verelim. bir derece nedir? Dar açıdır. yirmi beş derece bir dar açıdır. seksen dokuz derece bir nedir? Dar açıdır. Geldim geniş açıya. Bakın yine ben dik üçgenimi bir çizeyim. Bakın doksan derece. Geniş açıda diyor ki ben geniş açı olabilmem için doksandan büyük bir açı olmam lazım. O zaman doksandan büyük kaç dereceye kadar? yüz seksen dereceye kadar olan açılara da ben ne diyorum? Geniş açı diyorum. Bunlara örnek verelim. doksandan büyük doksan bir olabilir. yüz olabilir. yüz yetmiş dokuz olabilir. Şimdi bu üç açı dışında bazı kitaplarda görebileceğiniz iki farklı açı çeşidim daha var. Birincisi doğru açı. İkincisi de tam açı.
Şimdi doğru açımız zaten doğruyu biliyorduk değil mi? Sonsuza kadar, iki ucu da sonsuza kadar ilerleyen noktalar bütününe doğru diyorduk. Bakın şurada bir noktam var. Bu bunların iki tane ışının birleştiği nokta. Bunlar doğru şeklinde birleşmişler. Diyelim ki bu nokta A noktası olsun. Bakın şuradan şuraya gelen açının ölçüsü kaç derece? yüz seksen derece. Ben buna doğru açı diyorum. Tam açı nedir? Bakın iki tane ışınım var. Bunlar üst üste gelmişler. Şu şekilde ölçtüğümde bu da kaç derece olacak? üç yüz altmış derece olacak. Evet, örnek sorularıma geldim. <clears throat> Birinci sorumuz. Diyor ki A D C, yani A D C şurası doksan derecedir diyor. Buna göre diyor ki A D B kaç derecedir? Bakalım ne yapabilirim? Şu ikisini toplasam ben. Tamamından çıkartsam şurayı bulurum değil mi? O zaman bu işlemi yapayım. elli beş ile yirmiyi topluyorum. beş, yedi, yetmiş beş çıktı. doksandan yetmiş beşi çıkarıyorum. ondan beş çıktı beş. sekizden yedi çıktı bir. O zaman kaç dereceymiş? on beş derece. Geldim ikinci soruma. Bakın demiş ki şurası doksan derece diklik sembolü. Şurası kırk derece. E doğru, aynı doğrultu üzerinde olduğuna göre burası kaç derecedir? yüz seksen derece. Şimdi bu ikisini toplayıp yüz seksenden çıkarırsam burayı bulabilirim. kırk ile doksanı topluyorum. sıfır, yüz otuz. yüz seksenden yüz otuzumu çıkarttım. Buradan cevap elli derece çıktı. Evet, ne demiş? Verilen şekilde kaç tane dar açı vardır? Şimdi bakalım hangi açıları görüyorum ben. Şurada elli üç derece görüyorum. Şurada otuz beş derece görüyorum. Şurada yirmi derece görüyorum. Sonra onun dışında bakın şu ikisinin toplamı var. otuz beş artı elli üç yani seksen sekiz derece. yirmi artı otuz beş yani elli beş derece görüyorum. Ve en sonunda bakın şunun tamamı var. Tamam mı? Orası da e, elli üç, otuz beş, seksen sekiz, yirmi daha yüz sekiz diyoruz. Bakalım bunların hangisi dar açı? Dar açı neydi? sıfır ile doksan derece olan açılardı. Bakalım bu doksandan küçük, bu küçük, bu küçük. Bakın bu küçük, bu küçük ama bu küçük değil. Bu durumda kaç tane? beş tane dar açı vardır diyorum.
Geldim yeni soruma. Verilen şekilde hangi açı çeşitleri vardır diyor. Bakalım ilk önce açılarımı bulayım. Şurada otuz var. Şurada yirmi beş var. Şurası kırk beş. İkisini topladım. kırk beş artı yirmi beş yani yetmiş var. yirmi beş artı otuz. Burada kaç? elli beş var. Tamamı kaç derece? yüz derece oluyor. Tamam mı? Şimdi bakalım. Dar açı neydi? sıfır ile doksan derece. Geniş açı neydi? doksan ile yüz seksen. Dik açı neydi? doksan dereceydi direkt. Şurası hangi aralıkta? Dar açıda. Bu dar. Şu ne? Bu da dar. Bu da dar açı. Şu da dar açı. Dar açı ve bu geniş açı. Yani dar ve geniş açılarımız var. Bu hangi şıktaymış? Bursa şıkkı. Bir sorumuz var. Bir kamyon kasası kırk derecelik açı ile durduğunda yükünü on altı dakikada boşaltmaktadır. Kamyon kasasının yaptığı her on derecede e, kumu boşaltma süresi iki dakika azalmaktadır. Kamyon dik açıyla durduğunda kumu kaç dakikada boşaltır? Şimdi bu şekilde olduğunda on altı dakikada boşaltıyor. kırk derecede on altı dakikada boşaltıyor. Ve her on derecede ne oluyormuş? Kumu e, boşaltma süresi iki dakika azalmaktadır. Yani şöyle elli olduğunda yukarıya doğru ne olacak? iki dakika azalacak. altmış olduğunda diyelim yetmiş, e, seksen ve doksan. Dik açımıza geleceğiz burada. Şimdi elli olduğunda iki dakika azalacak, on dört olacak. altmış olduğunda on iki olacak. yetmiş olduğunda on olacak. seksen olduğunda sekiz olacak. doksan olduğunda altı dakikada boşaltır diyeceğiz. Evet, saatli bir sorumuz var. Saat dokuz elli beşte akrep ve yelkovan arasındaki açının çeşidi nedir diyor. Şimdi akrebimiz bu, yelkovanımız bu. Şu aralıktaki açıyı soruyor. Şimdi şöyle düşünsem ben. Şunun tamamını sorsaydı, yani tam açı olarak sorsaydı, tam açı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. Ama bana e, tam açı içerisinde on iki parçaya ayrılmış bir kısımdan sadece iki parçasını soruyor. O zaman ben ne yapacağım? üç yüz altmışı ilk önce on ikiye böleceğim. otuz altının içinde on iki üç kere, otuz altı çıkarttım, sıfır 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 aşağı indirdim, sıfırda on iki yok, sıfırımı yazdım. Yani her bir aralık otuz dereceyi gösteriyor. Burası otuzsa şurası da otuz derecedir. Yani toplam nedir? altmış derecedir. Bana arasındaki açının çeşidini soruyor. Şimdi altmış derece hangi aralıkta? sıfır ile doksan aralığında. Bu da nedir?
Dar açıdır.